Dönüyorum eve, onunla olmadım. Bilmeden adını, bilmeden adımı. Takılmış dilime bak, çıkmaz ki hiç aklımdan.
Ne oynuyoruz?
VS ya. Hepinize merhabalar dostlar. Bugün gene Ömer'in eline verme challenge. Ne düşünüyorsun Ömer?
Hı. Susamışım.
Ha?
Ay, pardon, susamışım ya.
Ananı sikerim. Bir şey Bir şey diyor.
Ne diyor ya?
Bir şey diyor, geğiriyor, sikerim daha lan.
Tamam abi. Güzel, sen her konuştuğumuz aklına şey yani Mete'nin üzerine düşürdün ya. Mete senin üzerine düşürdü yani.
Neyse şey şimdi Ömer'in eline vereceğim. En başta bunu söylüyorum. Ağlayacak sonra, sen iyileştin, sen şöyle yaptın, sen benim amına koydun falan. Ağlayacak. Yani diyorum abi. Ben biliyorum yani. Abi ufaktan başlayalım. Bak yazacağım kodlar,
Arkadaşlar ben size bak.
Şunlar. 1 SV chest 1 2 SV auto bunny hopping 1 3 SV auto enable SV enable bunny hopping 1. Bu kadar.
Pardon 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 pardon.
Ama ben oyunda senden iyi olduğum için tabii ki de sen ağlayacaksın.
Ben de sen de senden neyde iyiyim?
Hı. Ne değilsin?
Düşüneyim.
Yarramda değil şaka.
No, Wolf Team değilim mesela sende.
Ya Wolf Team vs atmadık. Sen ben senden iyiyim veya sen benden iyisin diyemezsin.
Derim.
Yarramı dersin.
Ne diyorum? Ben bunu almayacağım. Çünkü ben piçim.
Tamam. Warm up'ta bir vereyim eline gel. Nereye gidiyorsun? Piç. Gel buraya. Gel maymun, muz vereceğim sana, gel. Baltayla kafanı yararım. Neredesin?
Neredesin lan?
Ben A'dayım.
A'da mısın? Geliyorum o zaman yanına.
Gel vereyim eline. Aynen.
E yani.
Çık. Çık ya. Bu kadar.
Ay 3 vuruşta 77 vurup ben bir vuruşta nasıl yani o yani?
Nasıl yani?
Yaşamışım günleri Ankara'nın bebesik dönüp bakmaz arkaya. Ulus cepheci. Oğlum dur, Deagle attık lan yanlışlıkla.
Mal.
Ya amına koyayım ya amına koyayım. Orospu çocuğu Yakup TV yaratıyorsun ayaklarını, yaratıyorsun koltuk altını.
Orospu çocuğu ya.
Sikerim senin götlerini.
Edit yapayım mı la? Bak şimdi.
Ping mi?
Bak şimdi. Bak şimdi. Ananı sikeyim ananı. Bak. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu Yakup TV yaratıyorsun ayaklarını. Yaratıyorsun koltuk altını, yaratıyorsun göbek deliğini, sikerim senin göt deliğini.
Orospu çocuğu yaratıyorsun ayaklarını.
Abi iki vuruşta 192, iki vuruşta 96.
Yaratıyorsun
Arkadaşlar bak ben şunu kabul ediyorum ama Nizam kabul etmiyor. Ben Nizam'a diyorum ki sen benden CS'de iyisin. Evet diyor ama sonra yarın diyor ki ben senden CS'de iyiyim.
Evet.
La ben kabul ediyorum da sen niye kabul etmiyorsun?
Kabul etmemekle alakası mı var bunun mal?
Yani kızıyorsun ya. Silahı nasıl şey yapıyorduk lan? Neyse.
Ne yapıyorduk?
C ile miydi, V miydi, B miydi, H miydi, neydi la?
Ne?
Hani böyle elimize alıp hareket ettirebiliyorduk ya. Unuttum ya CS'de.
F.
Ne ne?
F. F.
Piç bu. Bak Nizam'a var ya bak ailesi bile yapma diyor ama yine de yapıyor.
Neyi yapıyorum?
Sen ne dersin lan yapıyorsun yani.
Sahne. Bak şimdi. Size bir flash taktiği hemen.
Anan.
Onu bak nasıl da yedi. Amına koydum eşeği. Çok güzel söyledim he. Amına koydum eşeği.
<laughs> Ne oldu la? Ne oldu la? La ne oldu la?
Sahne.
Orospu çocuğu Yakup TV yaratıyorsun ayaklarını, yaratıyorsun koltuk altını.
Şimdi gel de eline nasıl veriyorum? Gel de nasıl veriyorum eline. Bir de şunu alayım. Oh. Şimdi önüne öyle bir vereceğim.
Yaratıyorsun koltuk altını.
Lok. Lok.
Bak tam buradan.
Kerim senin götteliğini.
Amına koydum ne?
Amına koydum bununla. Ya hak.
Ya piç vurma.
Dur geliyorum. Geliyorum. Fıttırıyorum. Dur abinize bırakıyorum oğlum. Öl artık.
Sen öl ya. Yarın sana ben senden CS'de daha iyiyim diyeceğim.
Yakup TV yaratıyorsun. Bob.
Haberin olsun, yarın sana ben CS'de senden daha iyiyim diyeceğim.
Ne istiyorsun diyorsun kardeşim ya? Benden ne istiyorsun diyorum ya. Ben sana diyorum ki orospu çocuğu Yakup TV yaratıyorsun, ayaklarını yaratıyorsun, kaltı kaltını.
Sonuç?
Yaratıyorsun, ananı sikim.
Ya o farkına geçecektim ya. Ya ben orada değilim.
Neredesin? O e.
Gelince görürüz.
Abi amına koyacağım ha. 31 vurmuşum.
Zua.
Orospu çocuğu Yakup TV yaratıyorsun ayaklarını.
Umut'un en çok söylediği şey.
Mal. Mal falan diyor en fazla. Yani bir de amına koyayım falan diyor.
En çok söylediği, en çok. En fazla söylediği demedim.
Yani ney?
Usul olanlar. Çıkın der oradan. Bas sikecek. Aa, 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 ananı. Bak şimdi.
<laughs>
Aa, ananı sikeyim. Her zaman cins var. Look at the pink. Of ya.
Abo!
Aa ben sana 27 vurmuşum. Rafa Silva. Senin ananı götlerini <laughs> sikerim bak.
Ne diyorsun lan sen?
He?
Bir dakika. No, no. Seni var ya keskin nişancıyla vuracağım şimdi.
Tamam. Bence scope'unu açıp da gel. Ne?
Niye?
Ciddi misin?
Nasıl yani?
Bak bir dakika vurmasana bir. Nerede olduğumu göstereceğim. Vurma bir, nerede olduğumu göstereceğim. Bak şurası var ya. Buradaydım. Sadece çömeliyordum.
Ee? Hayır kanka sen ne ara geliyorsun? Amına koyayım ben bile böyle böyle zıplaya zıplaya geliyorum zaten.
Orospu çocuğu Yakup TV yalatıyorsun ayaklarını.
Amına kodum.
Seni dalanı sikeceğim sen bekle. Sana var ya bir tur bile yok artık.
Alırsam sıçarım ama.
Tamam lan. Alırsan götümü sikerim.
Oo. Tamam o zaman. <laughs>
Tamam. Gel şimdi. Orospu çocuğu Yakup TV. Nasıl yani? Şöyle duvardan siktirelim. Oh, attığım soğa bak be. Bebek gibi.
Abi.
2-1. Pardon 3. Neyse hadi ben birden sayayım.
Bekle.
Tamam.
Şu an bu silahla oynayamıyorum. Şu silah geçmem lazım. Bir de bunu kaptık. Ha, bir de bu. Bir de bu, tamam okey. Şu an çok iyiyim ya.
Bu niye final round dedi ya?
Rusya'da olanlar derhal oradan açık yoksa Putin'in boğazını sikecekler.
Beni sikme elemeyin.
Abi amına koyacağım ama ya.
Amına koyayım yeri Pizza Napoli.
Kanka sen de full AWP oynama amına koyayım. Ben AWP çeksem.
Bana ne? Çek sen de. Sen de çek. Paran varsa çek. Ben ne?
Tamam.
Ben dedim sana öyle. Sana bir round bile yok. Böyle gelsem şuradan vursam piçlik olacak. O yüzden yapmıyorum. Mesela bak şimdi. Böyle bir eşek enayi gördüğünüz zaman böyle yapmanız lazım.
Ya kanka ben AWP oynayamıyorum. Sen full pusuyorsun, kafamı çıkardın ya bam vuruyorsun.
Tamam lan almıyorum abi.
Ben ne yapayım kanka, nereden geleyim? B'den gelsem anama söylüyorsun şimdi.
Ne zaman? Kim yapmış?
Bir de ne zaman diyor. <laughs> Allah Allah daha yarım
Kim ne demiş? Fatih Hoca. Ne demiş?
Kime? Nasıl yani?
Ne demiş? Kim ne demiş? Fatih Hoca. Ne demiş? Amına koyayım.
Hadi.
Bom. Ya kanka nasıl vurabiliyorsun tekte ya? Sen şimdi sıçtın amına koyayım. Tamam mı? Sen şimdi sıçtın.
Hayır ben dedim ki sana bir round bile yok.
Hı dedim ben de. Hı.
İstesen bile alamazsın o roundu.
Amına koyayım hep ben geliyorum. Biraz da sen gel piç.
Tamam lan. Geliyorum ama. Ama nereden geleceğimi söylemem.
Tamam hadi.
Yarra yedin o zaman.
Hile nereden bakılır?
CS2 hile bansız. Bekle geliyorum. Hadi amına koyayım ne yavaş bu da ya.
Hile.
Ne siker.
Amına koyayım nasıl? Adam gördüğü gibi nasıl dört vuruş vuruyor oğlum ya, 15 can abi, böyle bir şey var mı? Geçen diğer turda 3 şeyle kurtardı ya. Nizam ne ballı adamsın amına koyayım ya.
Ağla.
Adam var ya canı 3 ile kurtardı. 3 canıyla nasıl kurtarıyorsa ben de onu anlamadım. Mesela piç. Hile açıyor. Bam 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 koşa koşa.
Siktir git amına.
Daha silahı almadım, adam yanıma geliyor. Keleş çekmiş, her şey çekmiş, yanıma geliyor. Acaba nasıl geliyor? Diyorum ki kanka smoke atıyorum ya.
Ne yapıyor?
Sanki bana burada Kanteres amına koyayım.
Olamaz mıyım ya? Ne ırkçılığı ya?
Kanteres kim, sen kim amına koyayım?
Sen kim amına koyayım?
Ben kendim oyuncuyum demiyorum. Ya abi arkama ne ara geliyorsun anlamıyorum abi.
Ne oldu?
Diyorsun ki yanından geç.
Ne oldu?
Yanından geç. Bak yanından Nizam.
Ne oldu? Söyle tamam.
Yanından geçtim. Amına kodumun çocuğu. Yarım saattir sağıma soluma bakıyorum. Bir sikim geçmiyor. Sinek bile geçmiyor amına koyayım yanımdan.
Yalan atma kardeşim, hava var orada.
Ya amına koyayım siktir git ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şey yazıyor arkadan, ben duyuyorum.
<laughs>
Neredeydi bu Hilal, ismi neydi ya?
Gel gel tamam teröriste ben geçtim gel. Gel şimdi amına koyacağım seni.
Bak bir kill, sen bana bir kill aldırmayacağım diyorsun bak.
Ben sana bir kral aldım dedim. Ve aldım.
Aldım. Aldım.
Bak kafası kur mu bu?
Tamam bana.
Var mı? Isınma.
Ananı sikeyim. Kafamı molotof.
<laughs> Allahu Akbar. <laughs>
Ananı sikeyim.
Lan nasıl? Aynen kanka hile değilim ya. Aynen kanka hile değilim. Hile kim ya, ben kim? Nizam hile açmak için tüm meydanlara ortaya koyuyor kendini.
Ya az önce bir kere açtık işte, ağlama.
Ya az önce bir kere ama bir kerelik açmış ya. Bir şey olmaz değil mi? Bir kerelik açmış.
Tabii oğlum. Erdoğan da öyle diyordu. Onda bir şey olmuyordu ama.
Erdoğan hile mi açıyor?
Parayı kim bulmuş?
Amına kodumun. Ne oldu? Oh.
Parayı nesi bulmuş o sayılmıyor mu? Geliyorum.
Ver kere şimdi sikerim belanı.
Amına koydum o.
Şimdi bak sen beni bir kere vuramazsın diyorsun buna.
Şimdi sana var ya ananı sikeyim. Permzanı şeyim var. Lokumaktı pims yapacağım.
Bilemiyorum.
Şimdi dibime geldi zaten. Git madem olacak neden sikiştin benle. Artık yoruldu bu beden sikişmek senle. Kafamın içinde neden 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 neden? Neden sikiştim senle?
Ananı sikeyim, elim yanıyor benim.
Neden sikiştim senle?
Oo aldım, ne oldu? Oh, oh, bam, bam.
He. Aynen.
Hani aldırmıyordum bir kere. <laughs> Nereye kaçabiliyorsun? Hani var ya, nereye kaçabileceğini zannediyorsun?
Geri zekalı o az önce için geçerli.
Amına kodumun diye vuruyor yani. Bir tane kadın. Nereye kaçabileceğini zannediyorsun? Amına kodum. <laughs> Onu biliyor musun?
Neyi?
Hani bir tane kadın diyor ya, nereye kaçabileceğini zannediyorsun? Amına kodumun <laughs> diyor, dövüyor yani adamı.
Bilmiyorum. Ya ekran sürem ya da keşfetim yetmedi ama.
Of of babalar, eğim yanıyor ya. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Bam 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 bam.
Oğlum sana var ya seks porno yapacağım şimdi bekle sen.
<laughs> Aldım kile. <laughs> İşte yavaş. Ama döşeme keyfi.
Sana öyle bir keyif vereceğim ki şimdi ya. Zevkten 4 kişi olacak.
Zevkten dört köşe alıyorum.
Alıyorsun.
Allahu Akbar. Allah Akbar.
Allahu Ekber.
Ya nasıl ya?
Gel buraya, buraya gel.
<laughs> Engelli kendini dövüyor.
Ba! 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 Adam ol.
Bekle.
Şimdi sana öyle Allahu Akbar yapacağım sana.
Tamam.
Ya bu yoğurt koymak da yani böyle bir kolay işe benzemez yani. Lan nereden atıyorsun amına kodumun?
Bana ananı s- Bak şimdi bak bir şey geliyor havada.
Sessiz ol.
Ananı s-
Sessiz ol. Sessiz ol. Aha.
Ya amına sikerim, mermim yok ya.
Ne oldu? Lok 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 lok.
31 oldu la. Şey 31 oldu. Bunlara bak.
Ananı sikeyim, pardon pardon.
Ne? Kustun amına koyayım bildiğin. Kusmamaya çalışıyorum şu anda. Amına koyayım, kusacağım galiba.
Girdi mi o?
Ne?
Neredesin lan?
Ha, görürsün. Of, uçak. Ben
Hiç. Ne bomba kuruyorsun?
bunu sen de yaptın bu arada.
Ben bir kere yaptım.
Ben de bir kere yaptım.
Tamam, niye yapıyorsun?
Sana ne? Sen yaptın diye yaptım.
Ben ta 2 gün önce yaptım amına koyayım ta.
Yarrak 2 gün önce.
Ta cuma günü yaptım la ben onu.
Hayır.
Nereye kurdun amına koyayım ya?
B'ye.
Nasıl tutuyor la bomba?
Adam bombayı çözmeyi bilmiyor.
Bekle.
Adam bomba çözmeyi bilmiyor.
Babam karpuzu fiş yapmış.
Oh, içilir.
Bekle. Vurma.
Ne vurmaz oğlum. Gelmedim ki ben.
Şöyle alalım da. Tamam gel. <laughs> Bekle geliyorum.
Bana olacak benden çekilmedi. Atıyorum. Ne koyayım, bu da bir geliyor bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Çapuru çapuru beni. Haydi amına koyayım. Şapuru şapuru beni.
Geldi. Babam sufle almış, bir de sufle yiyor.
Yavrum. Şapuru şapuru beni.
Amına koyayım dur. Ananı sikeyim, yanlışlıkla attım ya.
Şapuru şapuru beni.
Ya şimdi birazdan video izleyelim. Ya Shadow Live izleyelim bir şimdi.
Ya video çekiyorum kardeşim ya. Necdet olay kardeşim, reklam yapma.
Oğlum ben ağır Shadow Live'ciyim. Bana kimse Shadow Live'a küfrettiremez.
Küfür mü ettim ben?
Ya amına oğlu. Ne bomba kırıyor?
Ya yürü git.
Amına kodum.
3 Aralık Engelliler Günü kutlu olsun.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurdum.